Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan'la geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan sevilen oyuncularımızdan biriler. Biliyorsunuz ki Mert Ramazan'la Afra Saraçoğlu e, gerçek hayatta da sevgililer. Biz bunu kendileri ifade etmeseler bile ayrıntılardan, paylaştıkları fotoğraflardan e, ve Mert Ramazan'la Afra Saraçoğlu'nun yan yana görüntülerinden anlayabiliriz arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Yalı Çapkını'nda iki başrolde e, iki çift rolünü oynuyorlar ve başrolde oynuyorlar arkadaşlar. Siz de Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan'ın ilk benden fotoğraflarını görmek istiyorsanız, ilk siz fotoğraflarını görmek istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar, sizin hep karşınıza çıkarım ve videolarım e, sizin önünüze çıkar ve bu, e, bu şeylerden siz ilk haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.